Merhaba, bugün muffin kalıbında unsuz, sağlıklı bir mücver yapacağız. Kabaklarımızın kabuklarını soyuyoruz. Kabakları parçalıyoruz rondomuzda. Bas bakalım Berrak. Kalan son kabakları da rondonun içine attık, atınca e, üç diş de sarımsak ekliyorum. Beraber rondodan çekiyorum. At bakalım Berrak sarımsakları. Rondodan geçti, geçirdiğimiz sarımsak ve kabaklarımızı genişçe bir karıştırma kabına alıyoruz. Oh, mis gibi koktu. Rondo hazır elimizin altındayken yumurtaları da iyice çırpmak istediğim için bir, ah bunu ben kırmış oldum Berrak. Sen rondoyu çalıştır. Olur mu? Tamam. Yumurta karışımını kabaklarımın üstüne döküyorum. Sıra geldi yeşillikleri eklemeye. Ben reyhan, maydanoz, dereotu ve e, yeşil soğan kullanıyorum. Elimde bunlar vardı. Siz kendi damak tadınıza göre ve elinizdeki otlara göre başka otlar tercih edebilirsiniz. Otları da karışımımıza ekliyoruz. Şimdi karışımımıza peynir ekleyeceğim. E, peynir tercihinizi kendi zevkinize göre kullanabilirsiniz. Böyle kahvaltıdan kalmış peynirleri ekleyebilirsiniz. Ben e, biraz beyaz peynir, biraz İzmir tulumu ve kaşar karıştıracağım. Tava, kahvaltı tabağında kalmış olanları ekleyeceğim. E, böyle rendelemeden kabaca doğrayacağım. Çünkü biraz böyle dişe gelsinler istiyorum. Evet, bütün peynirleri iri iri doğrayıp karışımıma ekliyorum. Tuzumuzu ekliyoruz. Biraz nane, karabiber ve kırmızı pul biber. Bunların hepsi opsiyonel. Kendi damak tadınıza göre değiştirip çeşitlendirebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra yaklaşık yarım kutu kadar krema ekliyoruz. Dök bakalım Berrak. Yavaş yavaş dök ama. Un kullanmadığımız için una alternatif olarak e, kıvamı katılaştırabilsin diye üç tatlı kaşığı kadar öğütülmüş keten tohumu koyacağız. Koy bakalım Berrak. Say. Yavaşça. bir,
Bir, iki,
iki, üç. Evet, Berrak biraz kabartma tozumuzu da ekleyelim, bir paket kadar. Kabak ve sarımsak rendesi, dereotu, maydanoz, reyhan, taze soğan gibi muhtelif otlar, zevkinize göre kullanacağınız karabiber, kırmızı pul biber, tuz gibi baharatlar, üç yumurta ve yarım kutu kadar kaymak karıştırıyoruz. Kıvam vermesi için de, e, yaklaşık üç tatlı kaşığı kadar da öğütülmüş keten tohumu kullanıyoruz. Peynirleri de unutmayın. Sıra geldi muffin kabımızı yağlamaya. Önce bir gözüne koyuyorum biraz zeytinyağı. Berrak fırçayı batırıp batırıp diğer gözleri lütfen yağla bakalım. O harika. Karışımımızı muffin kalıplarımıza paylaştırıyoruz. Karışımımızı muffin kabına paylaştırdık. Biraz fazla yapmışız. Kalanını da fırına dayanıklı, ısıya dayanıklı bir kaba yerleştirdik. Kek gibi de bunu pişireceğiz. Mücver keklerimiz, muffinlerimiz doğruca fırına.
Size bu arada bir bilgi daha vereceğim. Yemeğin üstüne son bir dokunuş ekleyeceğiz. Sevgi. Sevgi olmasaydı bu yemek yemek olmazdı. Ya da tadı güzel olmazdı. O yüzden sevgiyi unutmadım. Yemeğimiz bitti. Umarım tadını beğenirsiniz. Videolarımıza abone olmayı unutmayın. İndirimlere de bakmayı unutmayın.
Bildirim.
Ay yani bildirim.
Unsuz mücverimiz hazır. Limon kabuğu rendelenmiş labne peyniriyle servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.